Roma'nın kuruluşu. Efsaneye göre Roma, Romulus ve Remus adında ikizler tarafından M.Ö. 753'te kuruldu ve M.Ö. 509'da Cumhuriyet olarak resmileşti. Romulus ve Remus, Roma savaş tanrısı Mars'ın oğullarıydı. Anneleri Rhea, onları Alba Longa şehrinin günümüz Roma'sının güneydoğusunda kralı olan babası Numitor'u tahttan indiren Amilus'tan korumak için Tiber Nehri'ne emanet etti. Nehrin aşağısına doğru batmadan yüzdüler. Onları vahşi dişi bir kurt emzirdi ve bir çoban ile karısı büyüttü. Antik Roma tarihinin en meşhur olaylarından biri bir doğal afetti. Güney İtalya'daki Napoli Körfezi'nin yanındaki bir yanardağ olan Vezüv, 79 yılının 24-25 Ağustos'unda şiddetle patladı. Patlama aniden başlayıp 2 gün boyunca sürdü. Pompei'yi küle gömdü. Avukat ve yazar olan genç Plinius yakınlarda yaşıyordu ve herkesin bildiği üzere Tacitus'a olayları anlatan iki mektup yazdı. Roma'nın ilk imparatoru Augustus 5000 ağır piyadeden oluşan 25 lejyonluk profesyonel ve sabit bir ordu kurdu. Ordu daha önce gönüllülerden ve askere alınan gençlerden oluşuyordu. Ancak yeniden düzenlenen orduda lejyonerler 25 yıllık sabit bir süre hizmet etme kararını kendileri verdiler. Milattan önce 3. ila 2. yüzyıllarda Roma, Kartaca'nın Kuzey Afrika gücüyle ve onun en büyük komutanı Hannibal ile karşı karşıya geldi. Pön Savaşları Roma'nın Kartaca'yı tamamen yok etmesiyle sona erdi. Antik dünyanın en büyük askeri figürlerinden biri olan Hannibal, 221 yılı itibariyle Kartaca ordusunun başkomutanıydı. En az 37 savaş fili olan 90 bin kişilik bir orduyu Galyalı kabileler tarafından saldırıya uğramasına rağmen İspanya'daki karargahtan Güney Galya'dan Rhone Nehri ve karlar altındaki Alpler boyunca mükemmel bir şekilde yönetti. Romalıları yendi. Ancak önemli destekler olmadan nihai bir zafer kazanamayıp M.Ö. 203'te Afrika'ya geri çekildi. Roma İmparatorluğu Büyük Konstantin döneminde Hristiyan oldu. 330'da imparatorluğun yeni doğu başkentini Konstantinopolis'te İstanbul'u kurdu. Konstantin kendisini Hristiyan ilan eden ilk imparatordu ve Hristiyan Tanrı'ya kendisini iktidara taşıyacağı konusunda itibar etti. 312'de meşhur Milvan Köprüsü Savaşı sırasında rüyasında Hz. İsa'nın haçını gördükten sonra gökten gelen bu işaretle kazanacaksın mesajını duyduktan sonra rakibi Maxentius'e karşı zafer kazandı.